Günaydınlar. Bugün hava 5 derece. Hissedilen sıcaklık ise -5. <laughs> Ama çıkıyoruz yani. Evet, yeni girdim eve sayılır. Hemen MediaMarkt'tan aldığım şeyi göstermek istiyorum. Şöyle bir alet aldım. Bir yüz epilasyon aleti. Yanında böyle bir yüz temizleme fırçası da var ama bunu muhtemelen kullanmam. Pek sevmiyorum böyle fırçaları. Yani açıkçası hijyenik bulmuyorum. Ben sadece şu yüz epilasyon aleti için aldım. Şimdi iple falan alıyorum kaşlarımı, bıyığımı. Ama belki böyle bir alet daha çabuk, daha kolay olabilir diye düşündüm ama bakacağız. Umarım böyle gereksiz bir şey değildir. Bilmiyorum. Konsept olarak gayet hoşuma gitti. O yüzden denemek istedim. Fiyatı 40 euroydu bu arada. Bunu da belirteyim. Devam ediyorum. Geçen kargodan <clears throat> şu geldi. Amazon'dan böyle tek kullanımlı yüz havluları aldım. Biraz böyle ya peçete box'ı gibi bir şeyde geliyor paketlemede. Çok kolay. Buradan işte yırtıyorsun üstünü, açıyorsun ve havluları buradan çıkarıp kullanıyorsun. Uzun zamandır yeni bir şampuan almak istiyordum. Şimdi cildim biraz yani kafamdaki cilt, kafa cildi, kafa neyse işte cildim <laughs> hassas, bazen böyle kullandığım ürünler yüzünden kaşıntı falan olabiliyor. Sanırım fazla kuruttuğu için öyle oluyor. O yüzden kozmetik bir şampuan istedim. Ama aynı zamanda da yumuşak olsun istedim cilt için. Ve bir tane marka keşfettim. Açıyorum. Evet, Living Proof markasının Full Conditioner ve Full şampuanını aldım. Bu ince yapılı saç tipleri içinmiş. Yani ben gayet soft bir şampuan olduğunu duydum. O yüzden bir denemek istedim. Şöyle denemelik küçük boylarını aldım ben. Çünkü biliyorsunuz şampuanlar çok da ucuz değil. Yani büyük boyu sanırım 30 euro. Bir de conditioner'ı aldığında 60 euroya falan çıkıyor fiyatları. O yüzden önce bir denemek istedim. <laughs> Yatırım yapmadan önce. Kokusuna bir.
Çok clean kokuyor. Böyle sanırım içinde parfüm, doğal kokular var yani ama ya bilmiyorum, çok az. Çok az ve çok fresh kokuyor. Bakacağız. Evet, uzun zamandır eski spor rutinime giremedim. Yazdan beri bir mide rahatsızlığım vardı ve geçenlerde yapılan bir endoskopi sayesinde mide fıtığım olduğunu öğrendim. Yavaş yavaş evde spor yapıyorum şimdilik. Umarım alıştıkça ve daha iyi hissettikçe pilates derslerime geri dönebilirim. Gerçekten spor yapmayı çok özledim. Merry Christmas! <laughs> Bugün 25 Aralık, yani Noel. Arkadaşım Elif'e davetliyim yemek için. 5 dakikalık bir yürüme mesafesi Allah'tan evi. Şu an hava -1 derece ama hissedilen soğukluk -9. <laughs> Makyajımızı yapacağız beraber. Sonra da işte yemekti vesaire. Eskimo'ya benziyorum çünkü hava inanılmaz soğuk. Eksilere düştü bu hafta. Soğuk ama güneşli bir hava var. Şimdi çocukluğumun geçtiği mahalleden yürüyorum parka doğru. Burada çok güzel anılarım var. <laughs> Ay, umarım sümüğüm akmamıştır. <laughs> Elim dondu, o yüzden kamerayı tutamıyorum. Yürüyüşüme odaklanacağım. Gel.